Burada arkadaşlar şu elemanın haberinin olmama ihtimali var mı ya? Ben size soruyorum. Buyurun yazın ya. Kervan'ın bu olaydan haberi var, herkes anlatıyor, herkes tartışıyor falan filan diye de bu ya. Bu niye her şeyi görmezlikten geldi? Bu dediğimde Tuğberk Yağız Gülter. Söylüyorum ya. Bu mesela niye şimdi gelmiş açıklama yapıyor? Gerçekten kız psikopat. Yani biz onu söyleyelim. Yani şimdi tamam, teşhis koymak bana kalmadı. Ben bu işin uzmanı değilim, psikolog değilim. Psikologumuz olsaydı onunla konuşurduk. O da eğitimden gelecek bu hafta herhalde. Yayın yaparız diye düşünüyoruz. Ee, bakın buradaki olayı ben size şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Bakın ne diyor biliyor musunuz? Tuğberk Hazretleri. Diyor ki kamuoyuna duyurur. Duyurulur diyor. Yaşadığım bu süreç hayatımın açık ara en zor günleri ve ayları olmuştur. Ne geçmişte kalmıştır ne de kolayca geçecektir. Annemi bir gece uykusunda kaybetmemle başlayan bu dönem daha en başında en ağır noktadan başlamıştır. Bu kaybın hemen ardından şahsıma yönelik ardı arkası kesilmeyen iddialar, seviyesiz ithamlar, iftiralar ve açık yalanlar ortaya atılmıştır. Ya bunu söylüyorsun da kardeş. Ee, tamam yani bunu söylüyorsun da ee, bak şunu da sorarız o zaman. Bu millet senin kız kardeşinin anneni öldürme ihtimalinin yüksek olduğunu konuşurken, medya bunu konuşurken, mesajlar yayınlanırken neredeydin? Maldivler'de tatilde mi? Neredeydin kardeş? Telefonun mu çekmiyordu? İnternetin mi yoktu? Televizyonun mu yoktu? Neredeydin? Tüm Türkiye seksen milyon bu olayı konuşurken sen neredeydin diye sormazlar mı arkadaşlar? Ha? Sen bu kadar acı yaşıyorsun ya, sabahın yedisinde camı kırıp evdeki çantaları, valizleri, neyse belgeleri, şarkı sözleri, telif haklarını falan onları almak yerine ya benim anama ne oldu diye niye sormadın? Yüz gün boyunca kız kardeşinin ve sultanı karşına çekip siz ne yaptınız o gün bana harfiyen anlatacaksınız niye demedin? Yoksa annenin ölümü umrunda değil miydi? Oh be kurtulduk mu dedin? Çöpsüz üzüm mü dedin? Bundan sonra telifiyle melifiyle uğraşır, ya hayatımızı yaşar gideriz be mi dedin? Bilemiyoruz. Bunların hepsi kafamıza gelen soru işaretleri abi. Devam edelim. Annem hayattayken onu tanıyan ya da tanımayan kişilerin sanki her gün annemle birlikteymiş gibi anlattıkları akıl almaz hikayeler, medyada konuşulanların büyük bir kısmının gerçek dışı olduğu kanaatini bende güçlendirmiştir. Zamanla duygusallıktan uzaklaşıp mantıkla düşünmeye başladığımda bazı gerçekleri daha net görür hale geldim diyor. Şimdi Tuğberk'cim şöyle söyleyelim. Ee, siz konuşmazsanız yerinize konuşan çok olur. Siz konuşmadınız. Ağzınızı bantladık mı? Ağzınızı diktik mi?
Yok. Gelin konuşun dedik. Ekranlarımız açık dedik. Bütün televizyon kanalları söyledi. Biz YouTube yayıncıları, gazeteciler, YouTube gazetecileri bunu söyledik. Ne yaptınız? Kale bile almadınız. Annem için rahatlıkla ölsün ifadesini kullanabilen bir insanın masumiyetine güvenmek belki de yaptığım en büyük hataydı. Ya bu millet onuncu günü güvenmedi, üçüncü günü güvenmedi. Sen yüz gün sonra güvenmedi. Daha geçtiğimiz hafta çıktım bir televizyon programına demedim mi? Ben gidip ona annemi öldürdün mü diye sormayacağım. Merak etmiyorsun ki. Umurunda değil ki. Ondan sormuyorsun. Yorumları yapıldı her yerde. E sen de annenle görüşmüyordun. Ve şimdi diyorsun ki efendim e, ben diyor Tuğyan'a güvenmekle hata ettim diyor. Sen Tuğyan'la hiç konuşmadın ki. Sen söylüyorsun. Ben Tuğyan'la bu konuyu konuşmadım. Ne konuştun? E bugünkü kahvemiz ne kadar, oranı nasıl olsun, sütlü mü olsun, sütsüz mü? Bunu mu konuştunuz siz evde? Ya insan annesi camdan düşmüş gelip sormaz mı ya? Yahu benim aklıma gelecek en ilk soru odur. Kim vardı burada ya? Kamera mamera her şeye bakalım. Sen gel bana anlat. Bana harfiyen anlat. Ne oldu? Bana saniye saniye, dakika dakika anlat. Ağlıyor musun? Zırlıyor musun? Beni ilgilendirmiyor. Anlatacaksın bana. Bayıldın mı? Ayıltırım yine konuştururum. Üstüne su dökerim, ayıltırım yine konuşurum kardeşim. Annem annem. Hani eğer değerliyse tabii. E kardeşim sizde yok ki. Annene verdiğiniz değer maşallah ses kayıtlarınızda anladık. Paylaşımlarınızdan anladık. Mesajlarınızdan anladık. Tuğberk'cim seninle ilgili ses kayıtları tam çıkacakken sen birden o dur bir dakika ben en iyisi Tuğyan'a tekmeyi atayım. Kendimle de suçsuz çıkarım. Benim haberim yoktu. Ben zaten Kartal'daydım deyip kurtarırım diye bakıyorsun. Annem için rahatlıkla ölsün ifadesini kullanabilen bir insanın masumiyetine güvenmek belki de yaptığım en büyük hataydı. Ablamın anneme zarar vermiş olabileceği ihtimalini düşünmek dahi benim için son derece ağırdır. Hala aşabilmiş değilim. Hala kabul etmek sizin anlayamayacağınız kadar zordur demiş. Allah kardeşin, kardeşin için her şeyi yapar diyen ben değilim. On, konuştuğu on e, kelimeden dokuzu yalandır diyen de ben değilim. E, dolayısıyla bunları böyle bir karakter teşhisi yapıyorsan e zaten buna güvenmemen gerekiyor ya. <laughs> Yani senin başta senin şüphelin bu olması gerekiyordu. Sen gidecektin ya. Sen gidecektin. Savcılığa diyecektin ki ben şüpheleniyorum. Bak bunları araştırın sayın savcım. Size kurban olayım, bu ikisini araştırın. Bu ikisinde bir bokluk var diyecektin. Demedin. Hala demiyorsun. Çevir kazı yanmasın. Hala kabul etmek sizin anlayamayacağınız kadar zordur demiş. Buna rağmen bir annenin kızı annesine nasıl zarar verebilir düşüncesiyle bu ihtimali reddettim ve sustum. Çünkü sizinki anne kız, anne oğul, bacı kardeş ilişkisi yok. Yahu siz her gün birbirinizin saçını başını yolmuş, birbirine tehditler yapmış insanlarsınız.
Yetmezmiş gibi annem ve mirası üzerinde planlar yaptığımı iddia ettiler. Sanki bu dünyada annemi kaybettikten sonra maddi bir şeye ihtiyacım varmış gibi. Kendi vicdanlarındaki yükü benim üzerimden hafifletmeye çalıştılar. Hiç millete laf etme. Hiç millete laf etme. Sen kız kardeşinle, ablanla telefonda konuşurken ablan konuşmalarınızı sana yavşak, sana ibne diyerek gitmiş film için konuşmuş yapımcılarla diyerek kervana anlatmış. S S'leri bütün sosyal medyada var. Yani şimdi diyeceğiz ki ya bu kız, bu adam harbiden hiçbir şey bilmiyordu falan filan da. Sultan röportaj verirken sen niye aradın Sultan konuşmasın diye? O soruyu sormayacaksınız, orayı çekmeyeceksiniz. Niye dedin? Bu olaydan hiç şüphen yok muydu? Hiç mi yani? Madem şüphen yoktu, madem gerçeklerin ortaya çıkmasını istiyordun, niye engelledin Sultan'ın konuşmasını telefonda? Kadın anlattı hepsini. Reyhan'ı nasıl engellediğini, Reyhan Hanım'ı nasıl engellediğini tüm Türkiye duydu. Bunu da hatırlatalım bu arada. Ne canlı yayından korktum ne de konuşmaktan ya da sorulara cevap vermekten kaçındım. Hayır, seni aradılar. Bugün annemin doğum günü diye ağladın. Annenin doğum günü ise annen için niye kılını kıpırdatmadın? Yapımcılarla görüştüğün iddiası hala kız kardeşin iddiası olarak piyasada duruyor. Ne yaptın diye sorarlar adama. Ne yaptın Tuğberk? Annen için ne yaptın? Kimin oğlu olduğumu unutanlara açıkça hatırlatmak isterim. Hayattayken aramadığınız, zor günlerinde yanında olmadığınız, annem iki çocuğuyla birlikte haciz sonrası on karton koliyle sokakta kaldığında dahi destek olmadığınız bir insanın ardından ölümümden sonra sanki hep yanındaymış gibi davranarak prim yapmaya çalıştınız. Kendinizi sözde annenizmiş gibi, sözde sizi çok seven merhume sanatçı Güllü'nün çocukları gibi tanıttınız. Kadın da maşallah, yani ben Instagram hesabına baktım. Öz oğlundan çok e, manevi oğluyla fotoğrafı var. Yani mesela neden sizinle hiç bu kadar iyi değildi de manevi çocuklarıyla bu kadar iyiydi diye sordunuz mu hiç kendinize? Soracak mısınız? Ha? Hayırlısıyla. İftira atanların ve yalan söyleyenlerin bana daha önce ve sonrasında gönderdikleri mesajlar, kendiyle ilgili belgeler ve somut bilgiler elimdedir. Bak herkesin elinde <laughs> birer tane delil var. Herkes de ses kayıt cihazı açık gezmişler. Tamam, bunlar yani gerçekten çok böyle bana çok enteresan geliyor. Ee, bunlar da çok yakında yapacağım canlı yayınlarda ve tamamen yasal çerçevede kamuoyuyla paylaşılacaktır. Bekliyoruz inşallah. O zaman isim isim konuşulacak. Gazla yorum yaparak beni katil, hırsız, yalancı ya da başka sıfatlarla yaftalamaya çalışan herkes bu gerçekle yüzleşecektir. Hepsiyle hukuki yollarla hesaplaşacağım. Hep birlikte bu süreci izleyeceğiz demiş. Bak yine bekleme. Yani bu da şey olmasın, hani yılı dolmasın. Çık abi, elinde varsa delil, belge, çatır çatır konuş ya.
Çatır çatır konuş. Az sonralardan bıktık. Az sonra ben de açıklayacağım. Bende de var, şunda da var. Ya senin ses kayıtların piyasaya çıkacak diye sen burada blöf de yapıyor olabilirsin. O kişiler o ses kayıtlarını çıkarmasın diye bunu da yapıyor olabilirsin. Bilemez. Bu sorular da var abi kafamızda değil sorular. Tuğberk yüz gün sustu, sustu, sustu. Neden şimdi acaba konuşuyor? Devam. Ne film şirketiyle görüştüm, ne annemin tek bir kostümünün başkasına dokundurdum. Ne de annemden kalan herhangi bir şeyi kendi menfaatime kullandım. Yüzükleri sattın mı? Kredi kartı borcunu ödedin mi? Altınları aldın mı? Ee, film şirketiyle görüştüğünü ablan söylüyor. Ee, kostümlerin satıldığını Ferdi Aydın iddia etti ve daha sonrasında e, Sevilay Demirsu, yanlış hatırlamıyorsam eğer yanlış şeyin e, teyzenin avukatı, e, o da şunu söyledi. Dedi ki delilleri belgeleriyle yayınlayacağım dedi. Ondan da bekliyoruz. Yani e, iddianızı belgeyle yayınlarsanız daha e, etik ve doğrucu olur. Yoksa aksi takdirde havada kalıyor. Adam burada yalanlıyor mesela. Tuğberk burada yalanlıyor. E, yalanladığı için de bir şey de diyemiyoruz. E, bu sefer bakalım bu açıklamanın e, sen satmadığını, onlar da sattığını e, şey yapacak mı, aydınlatabilecek mi? Tabii şunu da söyleyeceğiz. Şunu da iddia ediyorum. Ben altını çize çize bunu da e, talep ediyorum. Film şirketi konuştuysanız, konuşulan film şirketi lütfen çıkıp bağlansın. Bir yerlere açıklama yapsın. Bunlar konusunda net bir bilgi versinler. Devam edelim. Ayrıca bu konu kimse ilgilendirmez diyor. Bak burada da kapatıyor. <laughs> Ya kardeşim isterse elbiseyi satarım, isterse diyor film şirketiyle konuşurum. Kimi ilgilendiriyor? Doğru söylüyorsun. Bak bizi ilgilendirmiyor. Sadece şüpheleri arttırır. Anneni ne kadar sevdiğini ispatlar, gösterir. Annenin ölümüne ne kadar sevindiğini ya da üzüldüğünü bize gösterir. Bu yapılan faaliyetler. Yoksa size ne canım demek olayın basiti. Kimsenin haddine de değildir demiş bunu sorgulamak. Ortaya atılan iddiaların tamamı iğrenç iftiralardır. Bakalım iftira mı değil mi çıkacak. Kamuoyunu bilinçli şekilde yanıltan, beni annesini sevmeyen bir evlat, acı üzerinden güç gösterisi yapmaya çalışan biri ya da annesinin ölümünde payı olan biri gibi göstermeye çalışan herkesle hukuk önünde tek tek hesaplaşacağım. Şahsıma yönelik hakaret, küfür ve iftira içeren tüm paylaşımlar hakkında gerekli yasal başvurular yapılacaktır. Bu yalanların kimler tarafından, hangi amaçlarla ve neye dayanarak üretildiği de ortaya konacaktır. Ne zaman çıkmaz ayın çarşambasına ama? Şimdi daha kişisel ve içsel bir noktaya geliyorum. Beni karalamak ve en yakın çevremi bana karşı kışkırtmak amacıyla söylemediğim sözleri söylemiş, e, söylemiş yapmadığım eylemleri yapmış gibi göstererek beni kötü evlat ilan ettirmeye çalışan ablamın motivasyonunu gerçekten bilmiyorum. Annesini ani ve sarsıcı bir şekilde kaybetmiş kardeşini bu acıyla yalnız bırakmakla kalmayıp üzerine daha fazlasını eklediğini artık net şekilde görüyorum. Annemin acısıyla boğuştuğum bir dönemde bunları düşünebilen bir insanın sözlerine artık güvenmiyorum.
Kendisi ve kızı için her zaman iyi dileklerinde bulundum. Elimden geldiğince destek olmak başka bir şey yapmadım. Destek olmaktan başka bir şey yapmadım. Cenazede ben ne yapacağım diye ağlayan bir ablaya evimde bir oda vermek annemin oğlu olarak boynumun borcuydu. Buna rağmen beni insanlara yalan ve iftiralarla anlatmasının sebebini hala anlayabilmiş değilim. Bu durum beni derinden düşündürmektedir. Yani diyor ki bana diyor iftira attı diyor. Ses kayıtları çıkarsa bunları daha net göreceğiz. Muhtemelen yeni ses kayıtlarının olduğu iddia ediliyor, konuşuluyor. Ee, acaba neden bunları söyledi diye hepimizin merakla beklediği konu. Artık Tuğyan'a katil gözüyle bakmaya başlamış. Görünen o. Kendisine de güvenmiyor çünkü beni sattı diyor. Seni satmasaydı ne yapacaktın? Ablan annemi öldürmemiştir diye kurtarmaya mı çalışacaktın? Katil zanlısı olan birini ve delillerin tek kişiyi gösterdiği, göz göre göre bilinen birini. Ne yapacaktın diye sorarlar adama. Devam edelim. Bugüne kadar ortaya çıkan mesajlar, ses kayıtları ve savcılık makamının değerlendirmelerine rağmen tutunmaya çalıştığım inşallah yapmamıştır düşüncesi artık tamamen kopmuştur. Niye? Çünkü çıkarlarına dokundu. Çünkü Tuğberk'le ilgili kötü mesajları ortaya çıktı, artık güvenmiyor. Ben yapmadım yönündeki beyan da benim nezdimde inandırıcılığını yitirmiştir. Savcılıkta çoktan yitirmişti de sana gelmesi bir yüz günü aldı. Bu saatten itibaren kendisiyle tüm iletişimimi kestiğimi kamuoyuna saygıyla bildiririm. Çünkü aklı susturup yalnızca kalple hareket etmek annemin hakkına girmek demektir. Ve ben annemin hakkını yedirmem, yedirmeyeceğim. Soruşturma dosyasında bu olayla ilişkili ne kadar kişi var ise sonuna kadar şikayetçi sıfatıyla annem adına tüm yasal haklarımı kullanacağım saygılarımla diyor. Şimdi burada ne oldu biliyor musunuz? Bu açıklama sonrasında kamuoyunda oluşan şey, miras tek başıma alacağım algısı oturdu ta kamuoyunda ve insanlar tamamen bu eksenden bakmaya başladılar ve bu eksenden bu olayı yorumladılar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Lütfen düşüncelerinizi yazınız değerli izleyenler. Bu arada Süper Chat hedefimiz de dolmak üzere, bir dakika, bir buçuk dakika gibi bir süre kaldı. Hedefi tamamlarsak e, sevinirim. Bu arada teşekkür edelim. E, Başak Hanım, e, aramıza hoş geldiniz. Katıl üyemiz olmuş. Sizler de katıl üyemiz olarak destek verebilirsiniz. Turgay Koca, e, Kocadal teşekkürler desteğiniz için. Başak Hanım desteğiniz için teşekkür ederim. Melisa Hanım teşekkürler desteğiniz için ve Havva Hanım teşekkürler. Bağımsız gazeteciliğe verdiğiniz destekten ötürü. Şimdi devam edelim. Burada e, bir cana göndermeler var. İşte neden annemi korumadılar, niye anneme söylemediler falan. Ya sen öz evladısın, sen annenle ilgilenmemişsin, elin insanından mı bekliyorsun? Biz onları zamanında eleştirdik. Sen daha yeni eleştiriyorsun ama biz zamanında çok eleştirdik. Kardeşim bunu niye polise vermediniz? Niye bir şey yapmadınız? İşte Tuğyan'dan korktuk dediler, şunu yaptılar, bunu yaptılar falan. Birçok e, iddia ortaya atılmıştı o dönemde. E, fakat olayın gerçek e, konusu da buydu. Çok da inandırıcı olmadığınızı bir kez daha söylemekte fayda var. İnandırıcı değilsiniz ve inandırıcı olmayacaksınız. Yayını beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Ben de bir, bir yudum su alayım.
Evet, şimdi e, Tuğberk'in bu açıklamaları tabii ki kamuoyunda nasıl bir yankı uyandırdı bilemiyoruz. Zehir zemberek açıklamalar denildi. Çok tartışmalı açıklamalar denildi ama tartışmada birazcık kendini kurtarmak ve e, çok zor bir durumda e, aslında kaldığı için kendini kurtarma yöntemi olarak bu açıklamayı seçtiğini de e, gö- gördük arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini. Diğer konuya geleceğiz. Şimdi birçok e, veri tartışılacak. İşte Tuğyan'ın yeni mesajları ortaya çıkıyor. Üvey annesiyle konuşmaları ve annesine karşı bir hazımsızlık ve bir öldürme isteğini baştan sona gördük. Bircan'ın mesajlarında da gördük. Bu istek hep devam etmiş aslında ama Kervan daha ilk önceleri hayır diyordu. Karıncayı bile incitmez diyordu ve böyle bir isteği hiç olmadı. Arada tartışırlardı gibi cümleler kurarak hafifletiyordu ama Kervan'ın telefondaki çıkan mesajlar hiç de hafife alınacak mesajlar değildi. Ve gerçekten de e, çok ciddi bir şekilde anne öldürme isteğini net bir şekilde gözler önüne seren bir e, konumda. Herkes, tüm Türkiye Tuğyan'ın annesine karşı beslediği kini net görürken burada e, oğlu Tuğberk ise, yani Tuğberk Yağız Gülter ise bunun yüz gün boyunca göremedi ve yüz gün sonra aslında benim ablam öldürmüş olabilir dedi. Benim ablam kötü kalpli olabilir dedi falan bazı açıklamalar. Tabii ki bu ne zaman oldu? Tuğberk'le ilgili mesajlar ortaya çıkınca, Tuğberk'le ilgili mesajlar ortaya çıkınca e, burada hemen bir alevlenme sürecine girildi ve kendini kurtarma esnasına doğru bir ilerlemeye